Merhaba sevgili yaylar. Size ait bir mülkün satışı veya kiralanması ile ilgili gelişmelerle ilgilenebilirsiniz. Müşteriler ve emlakçılarla uzun görüşmeler yapmanız mümkün. İçinize sinmeyen konular varsa acele karar vermeyin. Daha iyi şartlar önünüze çıkabilir. Bugün 16 Ekim 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Akrep Burcu'nda ve boşlukta başlayan Ay, 12.18'de Yay Burcu'na geçecek. Sabah saatlerinde herhangi bir konuya odaklanmamız zor olabilir. Öğle saatlerinden itibaren uzak hedeflerimiz, projelerimizle daha rahat ilgilenebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn'le birleşecek. İş, sorumluluklar ve görevler ön planda olabilir. Yabancı kültürler, uluslararası işler, eğitim gibi konularda pratik ve somut çalışmalar yapabiliriz. Başak Burcu'nda ilerleyen Mars, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Toprak elementindeki enerjiler, iş, çalışma, hizmet, kariyer ve para konularında güç ve güven verebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz